Arkadaşlar, bir oğul çıkmış. Görüyorsunuz şu an aralığımız bu. Çıkmış, yakına yapışmış. Şimdi arıcımız onu alacak. Allah kısmet ederse. Aparatlar var şurada bakın. Sopalı kovalar. Onların herhangi birisiyle alacağız Allah'ın izniyle. Çok gecikmemek lazım. Bugün çıktıysa yarına kalmayabilir. 10 dakikaya kalmayabilir. O yüzden mümkünse hızlı bir şekilde almak lazım.
كمتها كمان يعني درك على الصندوق.
Yok yok, hiçbir yan etkisi olmaz. Kovanın içinden şeye, sandığa.
Boy boy yapmışım ben.
Abi o elindeki yeter. Çok aşırı yüksek değil ama.
Evet.
Tabii ya. Arkadaşlar öğrensinler. Şimdi böyle bir şeyin riski ne arkadaşlar? Eğer ana yukarıda kaldıysa boşuna tekrar oraya gider. Eğer ana oraya gittiyse, ana düşmediyse boşuna. Onu alıp yere koyup önünü açmak lazım. İşlem bu kadar. Şimdi o yukarıdaki kalan ufak bir topluluk aşağı inip geçer kovanın içine. Önünü açın, uygun bir yere koyun. O işçi arılar yukarıdakilere gösterir yeni yeri, gelirler.